Muratpaşa Belediye Başkanı Ümit Uysal, otuz bir Mart'ta yapılacak yerel seçimler öncesi C H P'den Antalya Büyükşehir Belediye Başkan aday adaylığı için resmi başvurusunu yaptı.
Olmaktan memnunum diyor insanlarımız.
Cumhuriyet Halk Partisi'nde aday adaylığı başvuruları beş Aralık'ta sona ererken Muratpaşa Belediye Başkanı Ümit Uysal'ın Büyükşehir Belediyesi'ne aday olup olmayacağı sorusu da yanıtını buldu. Uysal, Antalya Büyükşehir Belediye Başkan aday adaylığını açıkladı ve C H P Antalya İl Başkanlığı'nı ziyaret ederek yaptığı başvurusunun ardından resmen Antalya Büyükşehir Belediyesi Başkanlığı'na aday adayı oldu.
Durumundayız. Kamu menfaati kavramını bütün Türkiye'ye yaymak durumundayız.
Kınık'tan Kaledran'a, Tahtalı'dan, Akdağlar'dan giden gelmeze, Eynif Ovası'na, Köprüçayı'na, Alara'ya sözleriyle Antalya'yı selamlayan Başkan Ümit Uysal, Antalya'mızın on dokuz ilçesinde ve dört bir yanındaki komşularım otuz bir Mart yerel seçimlerinde Antalya Büyükşehir Belediye Başkanlığı için aday adaylığı başvurusunda bulundum. İki dönemdir Antalya'mızın kalbi Muratpaşa'mıza hizmet etme fırsatı veren Muratpaşalılara başta C H P ve Millet İttifakı'nı oluşturan siyasi partiler olmak üzere her siyasi görüşten omuz veren yol arkadaşlarıma, teşvik eden bütün Antalyalılara teşekkür ederim. Her şey insanlarımız için, her şey Antalya'mız için, her şey Türkiye'miz için, her şey daha iyisi için açıklamasında bulundu.
Türkiye'mizin yolu açık olsun, geleceğimiz aydınlık olsun.